Değerli konuklar, malumunuz sermaye piyasalarının gelişimi açısından yurt içi tasarruflar kilit rol oynuyor. Bu ihtiyaçtan hareketle kamu tarafı olarak yurt içi tasarrufları artırmak amacıyla önemli adımlar attık, atmaya da devam edeceğiz. Bu kapsamda emeklilik yatırım fonları arasındaki rekabeti artırmak üzere bireysel emeklilik fon alım satım platformunu kurduk. İkincisi, on sekiz yaşından küçüklerin bireysel emeklilik sistemine dahil edilebilmesini sağladık. Bireysel emeklilik şirketlerinin müşterilerine B E S sözleşmeleriyle birlikte eğitim, sağlık ve hayat ürünleri de sunabileceği daha kapsayıcı güvence paketleri oluşturabilmelerinin önünü açtık. Kamu tarafı olarak sermaye piyasalarımızı daha da derinleştirmek ve farkındalığı artırmak adına çalışmalarımıza devam edeceğiz. Biliyorsunuz, sermaye piyasalarını geliştirmek üzere pek çok düzenleme yapıyoruz. Bu noktada bakanlığımız başta olmak üzere ilgili tüm kurumların yapılan düzenlemelerin uygulama aşamasında da etki analizleri yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Bunu neden ifade ediyorum? Çünkü biz bir düzenleme yapıyoruz. Bu düzenleme ne derece etkin? Yapmış olduğumuz bu düzenleme gerçekten kullanılmış mı? Bunlara bakmamız gerekiyor. Eğer bir düzenleme yapılıyor ve bu düzenlemeden bir sonuç elde edilemiyorsa o düzenlemeyi mutlaka gözden geçirmemiz gerekir. Onun için bakanlığımıza düşen görevler var. S P K ve ilgili tüm kurumlara düşen görevler var. Etkin olan düzenlemeleri daha da güçlendirici, etkin olmayanlar ise yeniden revize edici adımları atmalıyız. Biz burada Sermaye Piyasaları Birliği'nin ve tüm paydaşların her türlü görüş ve somut önerilerine açığız. Her aşamada bizleri yönlendirmelerini de bekliyoruz. Sektördeki tüm aktörlerle işbirliği ve fikir alışverişinde bulunmayı son derece önemsiyoruz.